Artı kırk dokuzdan hepinize merhaba. Almanya'da protesto gösterilerinde şoke eden olay. Almanya'da ülke genelinde koronavirüs tedbirlerini protesto etmek için halk neredeyse her gün toplanıyor. Eyleme katılanların çoğu maske ve mesafe kuralına uymuyor. Gösterilerin ise birçoğu izinsiz gerçekleşiyor. Eylemler sırasında çoğunlukla vatandaşlar ve polis arasında arbade yaşanıyor. Saksonya'da gerçekleşen protestolarda polis ve vatandaşlar arasında yine arbade yaşandı, çok sayıda polis yaralandı. Bir kişi bir polis memurunun silahını almaya çalıştı, başka bir polis ise eyleme katılan bir kişi tarafından ısırıldı. Toplam on dört polis memuru yaralandı. Hessen'de gerçekleşen eylemlerde polis müdahalede bulunup kalabalığı dağıttı. Bir polis sözcüsü, yaptığı açıklamada katılımcılardan birinin polislere saldırdığını söyledi. Polisler biber gazı kullandı ve şahıs tutuklandı. Yapılan açıklamada maske takılmadığı ve mesafeye uyulmadığı için mitingin dağıtıldığı söylendi. Bir haberimizin daha sonuna geldik. Gelişmelerden haberdar olmak için lütfen YouTube kanalımızı takibe alın ve bildirimleri açmayı unutmayın.